Hepinize merhabalar sevgili dostlar. Yine yeniden yepyeni bir YouTube videosuyla sizlerle beraberim. Bu sohbet serilerini umarım siz de benim kadar çok seviyorsunuzdur. Biliyorsunuz bu sohbet serilerinde ben ne soracaklarını bilmiyorum ve konu anda şimdi de belli oluyor ve ekranın arkasındaki fıstık bana sorusunu hazırlamış, şahin gibi bakarak beni bekliyor. Evet bakalım, buyurunuz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Kurban psikolojisi nedir?
Aklıma gözü bağlı bir koyun geldi. Kendi seçimi olmayan, bir başkası tarafından hayatının sonlandırılmasına karar verilebilen, bir şeylerin uğruna feda edilebilen bir şey. Kurban dedin, koyun gördüm, koyunun üzerindeki kınayı gördüm. Sonra kına nerelere yakılır diye e, aklımdan geçti. Böyle bunların hepsi birkaç <laughs> saniye içinde. İşte gelin kızların eline kına yakılır. Aslında eskiden o gelin kızlar gideceği aileye kurban verilirdi. Hani feda edilirdi. Onlara adardı artık hayatını. Askere giden e, delikanlılara kına yakılırdı. Vatana kurban olsun, yani feda olsun diye verilirdi. İşte bu psikolojide olmak demek kendimizi bir şeylerin uğruna ya da birilerinin uğruna feda etme, fedakarlık yapma eğiliminde olmak demek. Tabii ki dereceleri var.
Neden bu uç noktalara gideriz peki? En kıymetli şey canımız ya.
Hı hı.
Bunu ne olur da birinin uğruna harcayabiliriz?
Şunu sorarım ben. Gerçekten size kurbanım diyen ya da e, kurban olduğunu ifade eden ya da sizin ben kurbanım bu e, durumda dediğiniz noktada gerçekten orada o kişi kurban mı yoksa bu kurban psikolojisini diğerlerini kontrol etmek için mi kullanıyor? Siz ya da çevrenizden birileri. Yani siz değilsinizdir de kaynınızdır. Başkasıdır ya da en yakın arkadaşınızdır. Eğer bu kurban psikolojisindeyse ve devamlı birileri tarafından kurban edildiğini söyleyip size geliyorsa bu aslında ben yardıma muhtacım, ben yardım edilmek zorundayım, ben kendi hayatımı idame ettiremiyorum diyerek sizi kontrol altına almaya çalışıyordur. Çok uç bir örnek verebilir miyim? Annelerimiz. Her birimizin annesi böyle değil. Tabii ki bunu biliyoruz ama annelerin saçımı sizler için süpürge ettim modu vardır ya. Bir kadının saçımı senin için ya da sizler için süpürge ettim deyip kendini kurban psikolojisine sokup o kurban e, eğilimini insanlara empoze etmesi Aileyi ve diğerlerini kontrol etme güdüsüdür. Diğerleri kontrol edildiğinin farkına bile varmaz. Hep annelerinin yaptıkları şeyden dolayı ona gebe kalırlar ve hep bir borç ve minnet ödemekte tutarlar kendilerini. Bu ilişki bazen gerçekten profesyonelce ve bilinerek yapılır. Kontrolü gerçekten elinde tutmak için. Bazen de bilinçsizce yapılır. Ama ister bilinçli ister bilinçsiz olsun, kurban edilen ya da kurban olduğunu söyleyen ve o psikolojide olan birinin çoğunlukla eğilimi diğerlerini kontrol etmektir. Bana bakın, bana ilgi gösterin, benimle ilgilenin, bana yardım edin, ben acizim, beni öne geçirin, beni önceliğinize alın demektir aslında o. Ve hani küsme eğiliminde, sitem eğiliminde ve içine çekilip o kurban psikolojisine girerek diğerlerini çaktırmadan yönetme eğilimidir.
Kurban psikolojisinden nasıl çıkılır diye soracaktım ama burada bazen de zannediyorum çıkmak istemiyorlar zaten o zaman.
Tabii zaten kurban psikolojisine giren birinin kolay kolay oradan çıkması çok mümkün olmuyor. Ee, çok böyle hani şey sert şeyler söylemek istemiyorum bu konuda ama kurban psikolojisine giren insanların çoğunluğu, hani hepsi demek istemiyorum, çoğunluğu bunu bilinçli yapıyor zaten. Ee, sorumluluğu başkasına atmak, sorumluluğunu almamak, yaşamının gidişatını bir başkasına yüklemek, faturalarını başkasına yüklemek, çözümlerini, sorunlarının çözümlerini dışarıdaki insanlardan beklemek bir alışkanlık haline geliyor. Bu hayatı yaşam tarzıyla ilgili bir şey. Çünkü kurban rolünden çıkarsanız sorumluluk almak zorundasınız. Ee, ama burada hani bu kadar, buradan daha keskin gitmeyeyim. Ee, ama şu tarafa geçebilirim. Sizin etrafınızda birileri size kurban rolü oynuyorsa, siz kontrol edilen olarak bunun farkına varın. En azından onun farkındalığını vereyim bugün. Etrafınızda birileri gerçekten çok yardıma ihtiyacım var ve ben acizim diye geliyorsa, bu bir yardım talebi ya da katkı talebi değildir. Bir aciziyet talebidir. Biz ister istemez onu o durumdan çıkarmakla ilgili bir hamleye geçeriz. Dikkat! Tamamen kontrol ediliyorsunuzdur ve bir kere bir kurbanın o alanına girdiğiniz andan itibaren oradan çok zor çıkarsınız. O kontrol edildiğinizi anlamazsınız çünkü. Çünkü bir kurbanın karşısında sizin ona ettiğiniz yardımla beraber artık sizde de üstünlükçü bir kibir açığa çıkar. Ve bu üstünlükçü kibirle o kurbanınki birbirine yarışır ve o kibirden kişi kurban olanın aslında kendi olduğunu fark etmez bile. Döngü şöyle olur. Kurban kontrol eder. Aslında kontrol edilen kurbandır ve o rolü sürdürebilmek için kontrolörmüş gibi onu sürdürebilmek için kendi düştüğü Kurban rolünü fark etmez ve bunu sürdürerek bunu kontrol eder ve aralarında bir şey sonsuzluk döngüsü başlar. Tamamen bir döngü başlar ve birbirlerinden de ayrılmak istemezler. Simbiyotik bir ilişki başlar aralarında ve bu ilişkiden çıkış çok kolay değildir. Ta ki birisi bırakana bu kadar. Mesela kurban, kendini kurban eden karşısındakinden daha iyi kontrol edebileceği, daha çok acizlenebileceği ve kurban rolüne daha böyle sempati duyacak birini bulduğu andan itibaren onu bırakır. Ve işte o zaman o da işte diğeri de kontrol edilen ve aslında kurban rolüne düşen sudan çıkmış balığa döner ve giderken de başka bir kendini kurban edecek birini arar. Böyle ilginç bir hal bu.
Harika bir farkındalık oldu. Teşekkür ederim.
Oldu mu? Olduysa
<laughs> Çok iyi oldu.
Okey. Olduysa ben bu videoyu bitiriyorum o zaman. Temiz, kılçıksız oldu.
Öyle oldu.
Harika. Tamamdır o zaman. Sevgili dostlar, bugünlük de bu kadar. Biz sizin için diğer videoları hazırlayana kadar sizler lütfen ama lütfen bu videoyu izledikten sonra daha önce yayınlanmış tüm videolarımıza bir göz atın. Gözden kaçırdıklarınız olabilir. Ve bu arada lütfen abone misiniz kontrol edin. Abonesiniz ama bildirimlerinizi açtınız mı bir bakın. Ve lütfen beğenmediğiniz, kaydetmediğiniz videoları tekrardan gözden geçirin. Ve sorularınız varsa yorumlara bırakın. Çünkü biz hepsini okuyoruz ve hepsini değerlendiriyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Bay bay.